Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda babam var.
Ben de varım arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizleri özlediniz mi? Biz sizleri çok özledik. Artık bir gün video çekmesek olmuyor.
Evet, her gün video göreceksiniz.
Her gün video paylaşacağız. Allah izin verirse. Hele bu hafta benim vardiyam da uygun. Çekip çekip paylaşacağız. Sizler de izleyin. Sonuna kadar izleyin. Bugün de Talha'yla ne yapacağız Talha'nız?
Oyun oynayacağız.
Ne oynayacağız? Nuls Brawl mu?
Evet.
Ayarlamaları yap o zaman.
Çekelim.
Ne ayarlıyorsun?
Oyunun girmesini bekliyorum.
Hey. Arkadaşlar hafta sonu nasıl geçiyor? Bizim çok sıkıcı. Evden dışarı çıkmadık. Yatıyoruz. Hayat bize güzel deyip.
Babayı da al.
Sen ayarlamalar yap biraz. Oyuncularını ayarla.
Benim ayarlamalar bitti ki.
Değil mi? Benim oyuncularımı ayarla.
Bir de arkadaşlar babamın bilmediği bir şey var. Babamı ondan hep yeniyorum. Baba kapat şunu. Söyleyeyim mi ne olduğunu? Sen böyle her maça kostümsüz giriyorsun. Kostümlü girersen daha iyi veriyor.
Ayarla.
Onu sen ayarlayacaksın. Yani 82 karakter var. Ben hepsini ayarlayamam. Yani benim tabletimde ayarlamadık mesela. Bu normal bu. Bundan sonra maça başladığımızda seçerim. Arı bu mu? Ben tabii ki de altın meka boyu kullanacağım. Haydi babam.
Tamam.
Evet, efsane geri döndü arkadaşlar. Çok küçük bir işim vardı. Onu hallettim. Ve tekrardan telefonumu elime aldım.
Tamam, şimdi herkes karakterini seçsin.
Ha.
Babacığım dur. Şimdi sen Colt mu alacaksın?
Evet.
Tamam. Colt'un hemen. Şimdi bu tuş var ya.
Evet.
Buna tıklıyorsun. Sonra en ileriye geliyorsun.
Oo.
Buna tıklıyorsun.
Tamam.
Baksana kostüme.
Sen bittin arkadaş. Sen bittin arkadaş.
Hadi hazır ver.
Ben hazırım arkadaş.
Arkadaşlar kimi tutuyorsunuz? Herkes yorumlara bir yazsın. Like'ları gömülün.
Like'lara gömülün arkadaşlar. Ne bu? Savaş topu mu?
Evet yine.
Yine. O bayağı hızlandı ya. Aa! Gol be!
Ben yanlış bir şey yaptım orada.
Gol be! Ben attım arkadaşlar. Talha Enes yazdığına bakmayın.
Evet orada hani o da benim hesabımdı ya.
Evet. Çok hızlıyım ben ya.
Ben yine yanlış bir şey yaptım.
Ben ya çok hızlıyım ben ya. Tübe tübe.
Arkadaşlar ben
Sıfır oldu. İlk oyunu ben aldım arkadaşlar.
birinci maçı saldım.
5 yapan biter.
Birinci maç, hayır var 5 değil daha fazla.
5 5.
Fazla.
5.
Fazla.
Yenilmem sana bak.
Ne?
Yenilmem sana. Beni kızdırma.
Yenilme.
5. 1-0 öndeyim arkadaşlar. Koltuğumun ayaklarına, ellerine, kollarına nazar değmesin inşallah.
Koltuğumu biraz saldın değil mi maçı?
Biliyorum.
Yani salmasam öyle olmaz.
Evet, bayağı saldı. Bekle. Gelme. Gelme. 3, 2, 1. Evet. Pro.
Enes Pro CR7.
Sinemalarda.
Yani Enes Pro Cristiano Ronaldo.
Ama bu hemen beni öldürüyor.
Pate Cristiano.
Oo.
Su.
Arkadaşlar çok kolay yendi beni ya. Ben hemen gaza geldim.
Baby shark dit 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 baby.
Düt dürüt dürüt baby shark düt düt dürüt dürüt baby shark.
Ben.
Ben hazırım.
Şimdi seni öyle bir karakter aldım ki en sevdiğim karakter bu benim.
Öyle bir karakter aldım ki bu da benim en sevdiğim karakter.
Biliyorum Joltinger.
CR7.
Parti Cristiano.
Parti, parti, partizani.
Su. Ölmek istiyor musun?
Hayır tabii ki de.
Öp.
Hemen öldüm ya. Bir topu kaçıramıyorum arkadaşlar ya.
Forza Chicago.
Çok hızlı gidiyor ya.
Gel çabuk.
Çok hızlı gidiyor ya. Gol attı, Enes attı. Talha Enes attı. Ama tabii ki ben atıyorum Talha'nın adını kullanarak.
Prime.
Vur be. Ya yanlış yaptım. Vursam var ya. Gidecek top ayağımdan çıkarabilsem. Hep böyle yapıyoruz ya. Ah, son anda. 1-1.
Maç 1-1.
Evet arkadaşlar, maç 1-1 devam ediyor.
Şimdi Talha'nın hata çıktı.
Şöyle uzaktan vur topa. Aa, öldüm. Ya olmadı. Olmadı. Vurma. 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 Dur az bir saniye. Bir saniye bekle. Heh. Şimdi vurabilirsin.
Bu kadar basit.
Ben orada yani normalde gidip gelsem bekleyeceğim orada zaman kaybı olacak diye. Arkasından gidin de golü alsın dedim. Bir an önce bitsin dedim.
Aynen aynen.
Evet, gerçek diyorum bak.
Her türlü atacaktım ki.
Ya işte orada o yana bu yana gidiyorsun. Ben de peşinden geliyorum.
Sen de
Zaman geçecek. Sen orada kalacaksın. Ben orada kalacağım. Zaman bitecek. Berabere bitecek. Tekrar o zaman vesaire.
ya bu berabere bitmiyor. Bütün yer, her yer yok oluyor. Gol atana bekliyor.
Öyle mi? Keşke bekleseydim o zaman.
<laughs> Evet.
Neyse 1-1 mi?
Evet. Yok yok 2-1.
2-1 öndesin. Ama güzel oyun oluyor.
Ama ben daha güzel oynuyorum.
Evet, sen daha güzel oynuyorsun. Neden acaba?
Çünkü ben hep Brawl Stars oynuyorum. Ben çok tatlıyım.
Ben daha da
Benim kimseye zararım yok ki. Sadece amacım öldürmek.
Az bekle.
Çok uç. Ça. Ça. Ça.
Gol mü attın lan?
Yok seni öldürdüm.
Niye?
Canım istedi.
Efe seni arıyor ha.
Hayır, direkten döndü.
Evet, Talha ilerliyor. Evet, sol kulvardan gidiyor. Vurdu ve gol oldu.
Kaleyi kapat. Yok olmadı.
Ne oldu?
Kaleyi kapattım ultimle.
Oo, böyle bir ulti mi olur ya?
Ama ben de burada kaldım.
Kaldı da öyle bir ulti olamaz ki.
Alıyor ki.
Oo.
Kaleyi kapattım ben.
Ama kapatamazsın kaleyi.
Açı kapalı, açı kapalı.
Açık kapalı olmaz açı.
O zaman ölmeli olur.
Ben geleyim oraya kadar neymiş? Ultiyle kapıyı kapatmış.
Kapat.
Oo.
Uzak mesafe şut gelmedi.
Gelir.
Bir uzak mesafe şut. Kaleci Enes.
Gol!
Kaleci Enes. Aa, gol attı ya.
Vurdu, gol oldu.
1-0. Biraz cheese. Dondu.
<laughs> Ama olmuyor ki Talha böyle ya. Olmuyor ki ama ya. Bak yapma şunu da bir daha.
Parti, parti, parti.
Ama gerçekten olmuyor yani.
Bağlı gibi de oluyor. Açı kapalıyım, açı kapalı.
Ne alakası var açık kapalıyla? Öl.
Sen öl. Parti, parti, partizani.
Ama ben oynamayacağım ben daha seninle.
Su.
Yapma şunu da ama yapma.
Baba ama ulti.
Ya savaşıyorsan doğru dürüst savaş.
Ulti.
Bırak ultiyi.
Baba ultisini ne yapayım?
Ben kullanıyorum ulti. Savaşıyorsan adam gibi korkmadan savaş. Benim ultim yok diye niye öyle yapıyor?
E sen bana vur, ultini doldur. Su.
Ondan sonra da babam kızıyor. Yapma diyorum sana, yine yapıyor. Ben topu almışım kaleden, sürükleye sürükleye gelmişim kendi senin kalenin oraya.
Yes.
Ne kapı kapalı. Var mı öyle bir şey ya?
Evet. Var.
Allah Allah.
Açı kapalı, açıyı kapattım.
Ne alakası var? Açıyı değil, komple kapıyı kapatmışsın.
Sonra duvarı kırdın. Orada da ben böyle duruyorum.
Hadi hadi.
Karakterimi seçeceğim. Yine bu karakteri alacağım. Yine kapıyı kapatacağım. Yine kapıyı kapatacağım.
İnternet gitti.
Ay babam hızlı başladın.
Top nerede ya?
Topu sen oraya bıraktın. Ben golümü attım he.
At golünü. Zaten bu saatten sonra ben seni yenmek istemem. Korkaklarla işim olmaz.
Korkak mıyım ben şapşik?
Evet.
Yok değilim.
Evet. Yani yine gitti kapının önüne.
Ben
Korkaksın.
değilim.
Korkaksın.
Tamam. Sen bir daha ulti atmayacağım. Zaten gol oldu ama neyse.
Atsan da bir şey değişmiyor. Son oyun zaten. Oyun bitti.
Ya.
5-1 bitti.
Hayır. Hayır baba.
Arkadaşlar hepinizi seviyoruz.
Hayır. Hayır. Baba ya. Çok kısa sürdü.
Ne ya? Kısa sürdü de.
Devam devam.
Koyarsın kapının önüne şeyi. Kısa sürer tabii. Öbür türlü 3 maç ben alacaktım. 5 maç sen alacaktın. 8 maç olacaktı.
Birazcık da seni kendi kalene attıralım bari.
Ehe.
Attırırım ki.
Ehe.
Bu arada gerçekten attırırım.
Ehe.
Ha bir de
Hile yaparsan attırırsın.
hile değil, benim ultim bu.
İşte yoksa ben öyle gelirim, vururum, golümü atarım.
Ben de kurtarırım.
Yapma ya.
Sen de golünü atarsın. Atarsın. Attım tamam. Sonra birazdan ben sana kendi kalene attıracağım. Hiç sorun değil. Oyunum dondu. Ama gerçekten oyunum donmuştu baba. Oyunum donmuştu, saymam.
Oyun oynuyorsun orada.
Oyunum donmuştu bir daha. Ama oyunum donmuştu.
Hadi.
Oyunum donmuştu.
Hile yapmadan beni yenemezsin.
Baba hile yapmıyorum ki.
Kullanma diyorum sana ultiyi.
Ya kullanırım.
Ama kullanma.
Kullanırım.
Madem kullanacak kapının önünde kullanma.
Kapının önüne kullanacağım. Bir de aldım o karakteri.
<laughs>
Kapının önüne kullanacağım. İnadına.
Ben de topun dibine girerim, havadan atarım topu.
Bak havadan atma yok ki.
Olsun.
Ne yapacaksın? Başaramadığın şeyi mi başaracaksın?
Evet.
Sen yapıyorsun ama neyse.
Ben ölünmeyen oyunda ölüyorum sen. Ben de konuşuyorum.
Ya baba! Sen de hile yapıyorsun.
Ben bir şey yapmıyorum.
Hile yapıyorsun.
Ben ne yapıyorsan ona karşılık veriyorum. Evet arkadaşlar.
Kırmızı kart, beni öldürdün. Baba hile yapmasana.
Ne yaptım sana?
Ama ben ultimi kullanmıyorum. Sen de kullanma.
Ben ulti kullanmıyorum ki.
Kullandın demin.
Ne ultim?
Böyle tarıyor.
Ulti mi o?
Evet.
He, ben bilerek kullan, tam ulti kullanmak yok.
Ulti kullandın.
Ben bilerek kullanmadım. Hangisi ulti?
Söylemeyeceğim.
Ama basıyorum öyle kafama göre bu sefer.
Bas.
Tamam. 5-5. Son oyun.
5-5 değil. Ne 5-5? 5-3'sün.
5 5.
5-3. Ya şimdi sıkıyorsun.
He?
Koltuğun kralını getirdim.
Hadi bakalım.
Ben.
Oo, gol. Tamam. Adamım benim ya. Kendi kalesine atıldı.
Ne? O yok ki.
Kendi kalesine. He?
Atılmıyor.
Az daha atıyordun ama.
Yok atılmıyor ki, imkansız o.
Arkadaşlar son oyunumuz bu. Eğer Talha yenerse bitiyor. Ben yenersem de bitiyor.
Ama her türlü ben kazanıyorum.
Evet. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.